Muhterem Yıldırımlı hemşehrilerimiz ve değerli Bursalılar. Her birinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbet ile selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz bu ulvi günlerin ihtilaflarımızı bir kenara bırakıp ittifak ettiğimiz konularda birleşmemize ve pandemi sürecinin bir an önce sona ererek normal yaşantımıza dönebilmemize vesile olmasını niyaz ediyorum. Yine vatandaşlarımızın ekonomik olarak içinden geçtiği bu zorlu süreç nedeniyle karşılaştıkları zorlukların ihsan, yardımlaşma ve dayanışma ile bir nebze de olsa hafiflemesini temenni ediyorum. Bu vesile ile çam sakızı çoban armağanı olarak dağıtacağımız pide ve hurma iftariyelikleri ile iftar sofralarınıza misafir olacağız. Allah Ramazan ayının feyzinden faydalanabilmeyi bizlere nasip etsin. Gerçek gündemimiz olan Geçim İttifakı'nda buluşmak ümidiyle her birinize hayırlı günler diliyorum.
Yaşanabilir Türkiye liyakat ile, fikirle konuşmak varken gürültü niye? Yaşanabilir Türkiye adil düzende.